Herkese merhaba. Haftalık makroekonomik gündemi değerlendirdiğimiz videomuza hoş geldiniz. Geçtiğimiz hafta önemli bir veri akışı yoktu açıkçası ama Merkez Bankası'nın enflasyon raporu toplantısı vardı ve buradaki hedefleri değişip değiştirmeyeceği veya alttaki kalemleri değiştirip değiştirmeyeceği piyasa için önemli olabilirdi ama Merkez Bankası'nın hedeflerini sabit tuttuğunu görüyoruz. Neydi bu hedefler? Enflasyon tarafında orta noktayı yüzde yirmi dört beklemesi, alt bantta yüzde on dokuz, üst bantta da yüzde yirmi dokuz beklemesi Merkez Bankası'nın ana hedefleri. E, tabii burada altlık, alt bantı çok da ciddiye almamak lazım. Zaten ilk beş aydaki enflasyon yüzde on altı civarında gerçekleşecek. İşte gelecek hafta zaten Mayıs ayı enflasyonu da açıklanacak. Böyle bir ortamda yüzde on altıya ulaştıktan sonra yüzde on dokuza ulaşma gibi bir şansının zaten çok daha yükseğe oluşacağı çok belli. O yüzden de aslında alt bantın hiçbir öneminin olmadığını biliyoruz. Bununla beraber orta bantta fazla iddialı olarak gözüküyor. E, bu yüzden de hani tüm piyasanın baktığı aslında üst bant, yani üst bantta bir değişim olup olmayacağına bakıyoruz. Ve burada da bir değişiklik olmadığını gördük. Özellikle tahminlere baktığımız zaman alt kırımlara bir miktar gıda enflasyonu tahminini yükselttiğini görüyoruz Merkez Bankası'nın. Yıllık bazda yüzde yirmi dört buçuk olan gıda enflasyonu yüzde yirmi altı buçuğa çektiğini gördük ki biraz başkanın özellikle bu zirai don tarafında on altı tane ürünün etkilendiğini ve bunun da toplam enflasyon sepeti içerisindeki ağırlığının yüzde bir nokta beş olduğunu söylediğini gördük. E, bu tabii ki önemli. Ne kadar etkisini henüz ölçmek zor. Çünkü yaz aylarındaki muhtemelen meyve ve sebze grubunu etkileyecekmiş gibi gözüküyor. Bununla beraber yine ihracat tarafını bir miktar etkileyebilir gibi gözüküyor. O yüzden de bugünden yarına enflasyon üzerindeki etkisini hesaplamak veya şu olacak demek zor. O yüzden de Merkez Bankası'nın bu tahmini bir miktar daha yukarıya çekiyor olması makul karşılanabilir. Bununla beraber e, birazcık daha çıktı açığı tarafındaki e, tahminleri güncellediğini görüyoruz Merkez Bankası'nın ki normalde Merkez Bankası'nın geçmiş enflasyon raporlarına baktığımız zaman iki bin yirmi dört üçüncü çeyreğinden itibaren çıktı açığının negatif bölgeye düşmesi ve giderek de artıyor olması gerekirdi. E, buna karşın ise birazcık daha son çeyreklerde büyümenin güçlü seyrettiğini görüyoruz. Özellikle e, geçen senenin son çeyreğinde çeyrekten çeyreğe güçlü bir büyüme vardı. Yine bu senenin ilk çeyreğinde de ki bu hafta açıklanacak rakam güçlü bir büyüme bizi bekliyor gibi gözüküyor. Tabii böyle bir ortamda da çıktı açığının yukarı yönlü bir enflasyonist etkisi olacak kaçınılmaz olarak. Burada da sıfır nokta üç puanlık bir güncelleme yaptığını görüyoruz Merkez Bankası'nın. Bunun dışında bir iki tane daha minor diyebileceğimiz sıfır nokta bir puanlık yukarı yönlü e, güncellemeler vardı. Neydi bu? İthalat fiyatları etkisinde böyle bir şey yaptığını gördük Merkez Bankası'nın ama buna karşın yönetilen ve yönlendirilen fiyatlar tarafında da enflasyon beklentilerinin bir puan aşağı geldiğini gördük. Buradaki temel neden de biliyorsunuz Ocak ayında sağlık tebliğ neticesinde enflasyon yüksek gelmişti ama Şubat ayında tekrardan bu fiyatların geri alındığını görmüştük. Şimdi onunla beraber bir puan aşağı çekildiğini gördük ve sonuç olarak işte diğer saydığım faktörler ve bu yönetilen yönlendiren faktörlerle beraber orta noktanın yüzde yirmi dörtte sabit kaldığını görmüş olduk. Burada tabii ki önemli olanlardan bir tanesi de başkanın soru cevapları vereceği yönlendirmeler olacaktı ama başkan bu tür şeylerde hiçbir yönlendirme yapmıyor. Net bir piyasa yönlendirmesi yapmaktan kaçınıyor her zaman ki normalde Türkiye gibi gelişmekte olan bir ülkede başkanın sözü yönlendirmesi çok önemli. Çünkü bir sinyal etkisi yaratıyor ve buna göre de insanlar bir pozisyon almak durumunda kalıyor. Ama mevcut Merkez Bankası Başkanı'nın bu tarafta en azından son üç dört toplantıdır herhangi bir yönlendirme yapmaktan kaçındığını görüyoruz. Özellikle kritik konularda. Daha basit, arka planda kalmış konularda bir miktar daha konuşabiliyor. Neydi bunlardan bir tanesi mesela? E, kur geçişkenliği sorusu ki bunu da bir önceki toplantıda yine yanıt vermemişlerdi hatırlayacak olursanız. Bu toplantıda yüzde yetmişlerden yüzde otuz beşlere kadar düştüğü konusunda bir e, ifade e, verildi ama bunun da ne kadar gerçekçi olup olmadığını henüz bilmiyoruz denildi. Çünkü yansımalarını henüz yeni görmeye başladık. İşte Nisan ayı enflasyonda gördük ama Mayıs ayında ne kadar göreceğiz? Hani bunların hepsi aslında bir soru işareti ve dediğim gibi net bir yönlendirme olmuyor olması da piyasadaki oyuncuların aklının karışmasına neden oluyor. E bununla beraber gelen başka sorularda e, bütçe açığı tarafında nasıl bir tahmin kullanıldığı yönündeydi. O V P'yi kullandığını söyledi başkan. O V P'deki bütçe açığı gayri safi milli hasılanın yüzde üç nokta biri ama şu anki bütçe performansına bakacak olursak artan faiz harcamaları ve gerçekleşmeyen kesintilerle beraber, gider kesintileriyle beraber e, bu sene yüzde dörtlere yakın bir bütçe açığı olacakmış gibi gözüküyor. O yüzden de zaten o tahmin hatalı olduğu için buradaki tahmini tutma olasılığı zaten ortadan kalkmış oluyor. yüzde yirmi dört hedefinde gerçekçi olmadığını zaten bu cevaptan da tek başına anlayabiliyorsunuz. E, bununla beraber e, başka sorulara baktığımız zaman da aylık enflasyon trendine dair bir soru vardı. E, orada da yılın sonuna doğru aylık trendin yüzde bire doğru yaklaşacağını söylüyor başkan. Bu birazcık daha açıkçası e, fazla e, iddialı olduğunu söyleyebiliriz. Çok fazla gerçekleşmesi mümkün olmayan bir aylık trendten bahsediyoruz. Bununla beraber üçüncü çeyrek ve dördüncü çeyrek için de herhangi bir, e, daha doğrusu iki ve üçüncü çeyrek için herhangi bir enflasyon trendinden de bahsedilmediğini görüyoruz. Hani net nette baktığımız zaman toplantının net bir yönlendirme içermemesinden dolayı aslında nötr bir toplantı olduğunu söyleyebiliriz. Burada sadece Merkez Bankası'nın yakın dönemdeki tahminlerini belki daha çok dikkate almak gerekir diye düşünüyorum. Orada da Bilgisayar okumasıyla elde edilen sonuçlara göre Mayıs ayında Merkez Bankası'nın bir nokta altı gibi bir enflasyon beklediğini görüyoruz. Piyasa katılımcılarının yüzde iki nokta üç civarında bir enflasyon beklediğini biliyoruz. Böyle baktığımız zaman bir nokta altı ile sanki enflasyon beklenenin altında bir miktar altında gelebilir gibi gözüküyor Mayıs ayı için. Bu da tabii ki piyasa için olumlu anlamda bir sürpriz etkisi yaratacaktır diye düşünüyoruz. Bunun dışında gelen verilere baktığımız zaman bir miktar karışık bir güven endeksleri performansı görüyoruz. Tüketici güven endeksinde bir miktar toparlanma gördük ama buna karşın reel sektör güven endeksinde bir düşüş gördük. Özellikle reel sektör endeksi güven endeksinin dokuz ay sonra yüzün altına düşüyor olması birazcık daha imalat sektörünün zor durumda olduğunu, biraz baskı altında olduğunu bize gösteriyor. Ama buna karşın hizmette olsun, inşaatta olsun ve perakende de olsun hepsinde e, aylık bazda iyileşmeler olduğunu görüyoruz güven endekslerine. Normalde bu yüksek faiz ortamında, bu belirsizlik ortamında birazcık daha güven endekslerinde bir bozulma olmasını beklerdik. Ama oradaki gelen veriler bir miktar iyileşmeye işaret etmiş durumda. Bunun dışında sektörel enflasyon beklentilerine baktığım zaman reel sektörün on iki ay sonraki enflasyon beklentisi yüzde kırk bir nokta yediden kırk bire düştüğünü gördük. Hane halkının enflasyon beklentisi ise yüzde elli dokuz nokta üçten elli dokuz nokta altıya doğru yükselmiş durumda. Hala her iki tarafında, her iki kesimde enflasyon beklentisi çok güçlü olduğu için kredi büyümelerinin güçlü seyrinin devam ettiğini görüyoruz. Bu güçlü seyir nedeniyle de bu dezenflasyonist ortamı yaratamıyorsunuz ve bu enflasyon beklentilerini de bastıramadığınız için, çünkü net bir yönlendirme yapmıyorsunuz, E, enflasyon hedefinin günün sonunda ulaşılması da giderek güçleşiyor. Yani aslında hepsi birbirine bağlı faktörler ama biz bu faktörleri yerine getirme konusunda bir miktar geride kalmış durumdayız. E, son olarak da bu haftanın veri gündemine baktığımız zaman e, Cuma günü büyüme verisi açıklanacak. Çeyreklik bazda yüzde bir, bir buçuk civarında bir büyüme beklentisi var. Yıllık bazda ise kurum olarak beklentimiz yüzde iki buçuk civarında bir büyüme performansının gerçekleşeceği yönünde. E, yurt dışı tarafa baktığımız zaman ise geçtiğimiz hafta piyasaları çok önemli e, olarak göz önünde bulunduracağı bir veri akışı olmadı. Ama Trump'ın Avrupa Birliği'ne olan e, bu e, vergiler tarafında yüzde elliye çıkartacağını dile getirdi ve bu haftanın sonunda tekrardan onun tarihini bir Haziran'dan dokuz Haziran'a doğru ertelediğini söyledi. Tabii bu gümrük vergileri daha çok fazla su kaldıracakmış gibi gözük-, gözüküyor. Ama günün sonunda yine bir anlaşma olacaktır. Nasıl Çin'le olduysa Avrupa Birliği ile de muhtemelen gecikmeli de olsa e, anlaşma olacaktır. Avrupa'nın yapısından dolayı, e, birliğin geniş olmasından dolayı karar alma süreçleri bir miktar uzun oluyor. Ve bu uzunluktan dolayı da e, birazcık daha sürenin uzaması söz konusu olabilir. Bununla beraber bu haftanın gündemine baktığımız zaman da e, A B D tarafında çekirdek P C E enflasyonu açıklanacak. Henüz tahminler net olarak belli olmadı ama son gelen datalar A B D tarafında enflasyon tarafında bir yumuşamayı işaret ediyordu. Ama bundan sonraki gelen veriler muhtemelen bir miktar enflasyonda tekrardan yukarı yönlü bir seyir bize sunabilir. Özellikle tarifelerle beraber e, ithal mal fiyatlarının artıyor olması e, biraz mal enflasyonu kaynaklı A B D'de yukarı yönlü bir enflasyon seyri bize sunabilir gibi gözüküyor. Buraya kadar bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Gelecek hafta görüşmek üzere.